Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, yeni bir kamu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız. Saat on sekiz yirmi dokuzda endeks kapandıktan sonra bu haber kamu aydınlatma platformuna bildirildi. Arkadaşlar endeks bugün e, sert bir satış baskısı yedi ve yüzde üçün üzerinde değer kaybetti. Bu da özellikle cuma günkü de satışta ve geçen haftaki dört günlük satış baskısı, bir gün sadece pozitifte kalmıştık perşembe günü. Bu da yatırımcıların moralini bozdu. Ve yeni bir haber var karşınızda. Europen Endüstri İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin özel durum açıklaması. Özel ölçü kapı ve pencere yatırımının üretime başlaması. Europen biliyorsunuz Kütahya Sanayi Bölgesi'nde bulunan Eskişehir bölgesinin önemli şirketlerinden birisi. Borsa İstanbul'da da son zamanlarda yapmış olduğu güneş paneli, yani G E S'ler için özel yatırımlar yaptı biliyorsunuz. Bununla ilgili Çin'le fabrika anlaşmaları imzaladı şirket ve hisse satışlarıyla da bir ara gündemde olmuştu. Bugünkü durumunu da videonun sonunda göstereceğim sizlere. Yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. iki bin yirmi iki yılında şirketimizin altıncı üretim tesisi olarak yatırımına başlamış olan özel ölçü kapı ve pencere yatırımı tamamlanarak yirmi üç iki bin yirmi üç tarihi itibariyle üretime başlamıştır. yirmi beş bin metrekare kapalı alana sahip tesisin toplam yatırım maliyeti yetmiş bir milyon Türk lirası seviyesinde gerçekleşmiş olup ilave yüz beş kişi istihdam sağlanacaktır. Bu yatırımla birlikte yirmi beş bin adet yıl olan özel ölçü kapasitesi yüz bin adet yıla çıkartılmıştır. Evet, yani dört katına çıkartılmış oluyor. Özel ölçü ürünlerin kar marjı standart ölçülere göre ortalama yüzde yetmiş seksen oranında daha yüksektir. Özel ölçü dedikleri arkadaşlar, e, mesela TOKİ'lere bir çerçeve kapı yapmak ile e, dışarıdaki bir üç dairelik bir apartmana yapmak arasında çok büyük bir fark var. TOKİ'lere yaptığın zaman özel ölçü olmamış oluyor. Tek bir ölçü oluyor. Çelik kapılarda da özellikle bunu çok yapıyorlar. Ve oda kapılarında bunu çok yapıyorlar. Bu yönüyle özel ölçülerin maliyete göre karlılık olan oranı yüzde yetmiş seksen oranında artacakmış. Bu da fazlaymış. Bu da demek oluyor ki Europen için bu iş oldukça olumlu ve karlı bir yatırım. Mevcut satışlarda olduğu gibi üretimin tamamına yakın ihraç edilmesi öngörülmektedir. Şirketimizin stratejik planlar doğrultusunda üretim dağılımının daha katma değerli ürünlere kaydırılması önümüzdeki dönemde de artarak devam etmesi planlanmaktadır. Kamuoyuna ve yatırımcılarımıza saygıyla duyurulur diyor. Aksi bir durum olduğunda burada bildireceklerimizi söylüyorlar. Zaten Avrupa'da da bununla ilgili Romanya'daydı hatırlarsa, hatırlıyorsam, doğru hatırlıyorsam arkadaşlar. Europen e, ihracatını kolaylaştırmak için Romanya'da da bir şirket kurmuştu bununla ilgili. İsterseniz hissenin e, bugünkü durumunun pek nasıl bilmiyorum ama bir bakalım. Gerçi bu haber kap bildirisi endeks kapandıktan sonra yayınlandı. Bir görelim hisseyi.
Evet arkadaşlar, Europen Endüstri İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi günü yüzde bir nokta kırk pozitifle tamamlamış. on lira on dört kuruş da tamamlamış günü. Son beş güne baktığımızda da sıfır nokta yetmiş altı negatiflik var. altı nokta doksan yedi yüzde olarak değer kaybetmiş. Son bir ayda yüzde on bir nokta seksen üç değer kaybetmiş. Borsa İstanbul'un üç buçuğun üzerine değer kaybettiği bir günde günü yüzde bir nokta kırk ile değer ka-, kazanması oldukça manidar ve önemli. Çünkü e, yetmiş bir milyon liralık bu fabrikanın üretime geçmesi endeks kapandıktan sonra kamu aydınlatma platformuna duyuruldu. Buna rağmen hisse bugünü yüzde bir nokta kırk pozitifte tamamlamış. Evet arkadaşlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum.